Bir paket. Yani bir paket zaten içiliyor da. Beş paket ne ya Sevim abla? Oh. Ay. İşte. Limon atladı. Ben bir şey yapmadım yani. Nazar mı değdi acaba? <laughs> Sorma ya, limon böyle şey alıyordum ya böyle. İçinde hop yaptı. Şuna bak. Buradan sen nasıl sıçrattın o suyu? Şaka gibi ya. Vallahi bak. Allah'ım ya Rabbim, bu evde mi bir şey var? Bende mi bir